İlköğretime başlamadan önce çocuklarımızı gönül rahatlığıyla teslim edebileceğimiz özel bir anaokuluna götürüyoruz sizleri.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Bursa'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Renkli Kurabiyeler Anaokulu'nun konuğuyuz ve yanımızda işletme sahibimiz Sayın Esra Hanım bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Esra Hanım, sektörünüz ve hizmetlerinizle ilgili bilgiler almadan önce değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Esra Hanım kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet verir efendim?
Ee, ben doksan dokuz yılında rehabilitasyonda müzik terapisi olarak başladım. Şu anda da hala da Montessori eğitimi vermekteyim. Ee, tüm Türkiye genelindeki öğretmenlere Montessori eğitimi veren bir eğitimciyim. Aynı zamanda AMS'tan onaylı bir eğitimciyim.
Ve burada da gelen miniklerimize hizmetler vermektesiniz.
Burada da aynı şekilde uygulamalarımızı ve hizmetlerimizi veriyoruz.
Şimdi içinde bulunduğumuz şu şirin mekandan biraz söz edelim. Renkli Kurabiyeler kaç yılında kuruldu ve burada verilen hizmetler nelerdir efendim?
Ee, iki bin on iki yılında biz hizmete geçtik. Ee, otuz altı ay ile altmış altı ay arası çocuklarımıza hizmet vermekteyiz. Ee, uygulamalarımızda Montessori eğitimiyle okul öncesi programı pekiştirerek devam ediyoruz. Ee, bunun haricinde de çocuklarımızın kendi iç denetimlerini oluşturucu ve disiplin, e, oluşturucu eğitimlerimizi devam etmekteyiz.
Şimdi Montessori eğitimini biraz açmak istiyorum izin verirseniz. Değerli izleyicilerimizin içerisinden aradaki farkı bilmeyenler mutlaka olacaktır ki ben bunlardan biriyim. Biraz e, çevrenizde sizlerle birlikte çalışan, sizin gibi hizmet veren birçok ana sınıfından farkınız var.
Evet.
Biraz ona değinirseniz çok mutlu olacağım.
Biz yap- Montessori eğitiminde özel materyaller var.
Montessori eğitiminde neler var efendim?
Çocuk kendi iç disiplinini ve kavram becerilerini bu materyallerle karşılıyor. Aynı zamanda da çocuk yaparak, yaşayarak öğreniyor. Yani hayatın içinden gelen tüm her şeyi biz okulda çocukla beraber doğal ortamında çocuğun kendi doğasına uygun şekilde ve bireysel çocuğu değerlendirerek eğitimlerini veriyoruz.
Yani becerilerini ön plana çıkartan bir çalışma gerçekleştiriyorsunuz.
Becerilerini ön plana çıkartıyoruz aynen.
Toplamda kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütüyoruz efendim?
Ee, şu anda binamız beş yüz metrekare, yüz yetmiş beş metrekarede, e, bahçemiz bulunmakta. Ee, bu bina içerisinde de tüm sınıflarımızı aktif şekilde çocuklar gezerek gün içerisinde kullanmakta. Bu şekilde eğitim vermekteyiz.
Kaç sınıftan mütevellit bir çalışma ortamıdır efendim burası? Kaç tane sınıfımız var?
beş tane sınıfımız, iki tane uyku odamız var. Çocuklar, e, kendi bireysel alanlarını tüm, e, derslik içli, ders içinde, e, uygulamalarla bina içerisinde gezerek aktif olarak binayı kullanıyorlar.
Esra Hanım, bir yılda kapasite sayımız nedir? Kaç öğrenciye yer verebiliyoruz? Toplam bu alan içerisinde çalışma şansı bulabilen miniklerimiz toplamda kaç kişi ve şu an kapasitemiz nedir?
E, şu anda bizim aktif hizmet verdiğimiz öğrenci sayımız yirmi. E, bina içerisinde de doksan öğrencilik bir kapasitemiz söz konusu.
Sizlerle birlikte çalışan uzman kadro sayımız nedir efendim?
E, şu anda binamda iki tane Montessori öğretmeni var.
E, iki tane yardımcı öğretmen ve kendi personelim var. İki personelim bulunmakta.
Yani toplam yedi kişilik uzman bir ekip sayılıyorsunuz.
Toplam yedi kişilik bir uzman ekibimiz.
Zaman zaman yoğun olması halinde de taleplerin artması durumunda da bu sayıyı arttırabilme imkanına sahipsiniz.
Aynen. Yine aynı arttırıyoruz tabii ki.
Şimdi efendim burada vermiş olduğunuz hizmetlerin yanı sıra, eğitimin yanı sıra zannediyorum miniklerimize bir beslenme konusunda da hizmet veriyorsunuz.
Aynen.
Biraz da oraya değinmek istiyorum. Özellikle bunlarla ilgili ürünleri nerelerden temin ederiz, alırken nelere dikkat ederiz efendim?
Bizim e, bir sabah kahvaltımız, öğlen yemeğimiz, ikindi kahvaltımız ve bir de meyve saatimiz olmak üzere dört öğünden oluşuyor. E, bunda da e, gıda e, mühendisinin ve gıda beslenme uzmanlarının e, onayladığı bir menümüz var. Bu menüye dayalı olarak Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı kaliteli ürünler, e, I S O damgalı ürünler kullanmaya özen gösteriyoruz. Bu konuda çok titiziz.
Son derece de hijyenik bir ortamda bunları hazırlayarak miniklerimizle paylaşıyorsunuz. Şimdi burada vermiş olduğunuz bu başarılı çalışmalarla sektörün en iyilerinden biri oldunuz. Herkes tarafından bilinen, tanınan bir işletme ve işletmecisiniz. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren birçok firma bulunmakta ya da verdiğini iddia eden firmalar bulunmakta. Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir? Niçin insanlar sizi tercih etmeli efendim?
Biz öncelikle çocukların doğasına göre eğitim veriyoruz. Aynı zamanda da Montessori eğitimi veriyoruz. Montessori eğitimi vermemizin yanı sıra da uluslararası akreditasyonda olan bir kurumuz. E, Montessori eğitimini e, A M S A bağlı olarak ve A M İ'ye bağlı olarak yürütüyoruz. İlk önce tercih sebebimiz bu bizim. Bu şekilde.
Bundan dolayı da siz diğerlerinden farklı olduğunuz ifade ediyorsunuz.
Farklı olmuş oluyoruz.
Şimdi bugüne kadar sizleri tercih etmiş olan değerli miniklerimiz ve velilerinize buradan söylemek istediğiniz herhangi bir mesaj var mı son olarak?
Evet. Ee, biz kurabiyelerimizle çok mutluyuz. Yeni gelebilecek kurabiyelerimizi de her zaman bekleriz.
İzin verirseniz ben sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, Bursa'dan size seslendiğimizi söylemiştik. Sektörün en iyilerinden biri renkli kurabiyelerin konuğuyuz demiştik. Gerçekten kaliteli eğitim ve kaliteli sunumlarıyla bu sektöre ihtiyacı olanlara hizmet vermek için beklenmektesiniz. İhtiyacı olanların mutlak burayı görmeleri bizlerin de tavsiyesidir. Zaten görülüp tanışıldığında aslında fazla söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Esra Hanım, bize zaman ayırdığınız çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınızın ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Değerli Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Bursa'dan, renkli kurabiyelerden size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.